Kulüplere geçmeden önce bugün biliyorsunuz akşam saatlerinde Fenerbahçe Beşiktaş kadın futbol derbisi vardı. Fenerbahçe üç iki kazandı. Ama o maçta Beşiktaş'ın doksan artı beşte attığı ikinci gol gerçekten çok fazla tartışılıyor. Eğer Beşiktaş puan alsaydı ya da bu maç erkeklerde oynanan Fenerbahçe Beşiktaş <laughs> derbisi olsaydı şu anda gerçekten ortalık hani tabiri caizse yıkılıyordu. Bilmiyorum, pozisyonu e, gördünüz.
Ben gördüm.
Ne düşünüyorsunuz? Yani eskiden bu veriliyordu ama kural değişti artık ve bu golün verilmesi şimdi büyük bir hakem hatası gibi duruyor.
Evet. Valla bildiğim kadarıyla bunu bir tek Metin Tekin yapmıştı. Eskişehir'deki bir maçta, evet, yanılmıyorsam.
Ordu Ordu.
Evet.
Eskişehir'de biliyorum ben.
Ha.
Ordu spor maçı.
Ben Metin Tekin'in golünü hatırlıyorum ama şey kime karşı olduğunu hatırlayamadım.
Eskişehir, Eskişehir'de biliyorum. Hata olabilir, bilmiyorum. Gürcan da söyleyebilir ama ben o Eskişehir'de biliyorum. Orada topu kafayla çaldı kaleciden. Sonra boş kaleye attı. O zaman onu vermişlerdi. Sonra e, elden çıktığında belli bir süre dönmesi lazım süresi. Degaj yaparken de o diye biliyorum ben. Burada Beşiktaşlı hanımefendi e, kafayla kalecinin elindeki topu.
Evet. Pozisyonu tam bir tarif edeyim.
Topun elinde.
Şimdi kaleci Göknur'un elinde top.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Elinde yani.
Elinde. Zaten degaj yapmak için elinden çıkarmış olsa bile müdahale edemiyorsunuz.
Tabii tabii.
Bu daha da beteri, top elinde. Ve elindeki topa Halilay e, dokunuyor kafayla. Top yere düşüyor, vuruyor, boş kaleye atıyor.
Ordu Spor maçı. beş birlik maç.
Ordu
Ordu mu?
Evet, beş birlik maçta.
maçıymış değil mi? Evet. Yani onun benzeri bir gol.
Doğrudur.
Metin Tekin'in golü.
Gürcan doğru hatırlamış. Ben Eskişehir'de de böyle bir şey hatırladım ama farklı.
Hatırlayan hatırlar. Yani bu, bu golün verilmesi gerçekten enteresan.
Bak o ma- maçtan önce Metin Metin gidiyor. Hadi Metin Hoca diyelim. <laughs> Arkadaşımız ya.
Tabii artık.
Ahmet Akçay galiba maçın hakemi. Soruyor böyle böyle yapsam faul mü diyor. Değil diyor Ahmet Akçay.
Ha, önden tasarlıyor yani.
Yani maçtan önce maçtan önce kurmuş.
Vay.
Düşünmüş. Yani ben böyle bir durumda ne yapabilirim? Olursa ne olur diye. Hakeme de soruyor. Ve maçta da fırsatını bulduğunda yapıyor Metin Tekin.
Tabii tabii var. O görüntüler te var.
Metin Tekin. Sonra sonra de, dediğiniz gibi Levent abi de sen de kuralı çok iyi tarif ettiniz.
T R T'de vardı.
Maalesef kadın hakem, kadın hakemimiz, yardımcıları ve dördüncü hakem.
Evet. Heh.
Yani sadece hakeme de yıkmamak lazım bunu.
Yardımcı demişken e, şurada da offside verilmiş.
Evet, açıklama.
Bakın üç metre geriden çıkıyor. E, zaten e, maçın hakemi Asen Albayrak'ın verdiği golde diyelim kadın hakem kuralı bilmiyor. Yani yardımcıları Türker Özer, Altan Çakır, dördüncü hakem vesaire, hani kimse neden e, uyarmadı diye de söyleniyor. Bu pozisyonda da Offside verilmiş. Şimdi Fenerbahçe tweet attı. Normalde alışkınız hani erkekler maçlarından sonra atılan tweetlere. Haksız kararlar olan ve olmayan offside'lar daha niceleri. Fenerbahçe arması ve Şükrü Saracoğlu stadı olunca zaman, mekan, kadın ve erkek takımları fark etmiyor diye bir tweet geldi. Fenerbahçe'den gerçekten <laughs> hani düşünsenize bunun normalde e, erkeklerde Fenerbahçe Beşiktaş maçında olduğunu düşünün. Bir de Beşiktaş'ın bu golle puan aldığını düşünün doksan artı beşte. Şu anda bayağı bir e, sabaha kadar program yapardık herhalde Zeki Uzundurukan.
Bence maçın maçı yöneten hakem değil, yardımcıları da kuralı bilmiyormuş ya.
Yani tabii.
Yardımcılarda da sıkıntı varmış.
Yani e,
Değil mi yani?
Aynen tabii.
Böyle bir şey olur mu?
kadın, kadın futbolumuzun e, bu geldiği noktayı ya da eriştiği noktayı gösteriyor.
Dördüncü hakem dahi.
En başta hakemler e, kural bilmiyor. E, tabii ki sahada orada bir emek var.
Bu kadın futbolla alakası yok. Kadın
Ama emek var.
Ya.
hakemlerle alakası var.
Evet.
Yani kadın kadın hakem erkek hakem de fark etmez zaten.
Tamam, hayır. Hayır. Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum zaten. Hani kadınlar bir emek veriyor ama hakemler, kadın hakemlerimiz kuralı bilmediği için sonuçta e, yani skor belki de farklı olacaktı ama sonuçta
Ya futbolcuların hepsi biliyor kuralı. Futbolcular hakeme gidiyorlar. Hocam nasıl verirsin bu golü? Çıktı top elinden diyor. Ne, ne yapayım diyor mesela.
Yuvarlak içinde niye gösteriyorlar
olur mu?
O vücut diline o
ben anlamadım.
Başka yani yardımcı
görüntü olsa keşke konuşsak.
Bu bence Fenerbahçe kulübünün yayınladığı bu görüntü biraz büyütse de tam verse bize.
hakem falan onlar nasıl bilmiyor kural?
Buna offside çalınmış.
E tamam bir dakika ben bunu bir büyütelim bakalım bir.
Tam ekran mı verelim?
Tam ekran versin.
Tamam. Bir tam ekran verelim Aslı.
Verelim. Bizi göstermesin.
Evet, tam ekran bir gösterelim.
Evet.
Şuna
Gel.
offside verildi.
Ya bir şey sana söyleyeyim mi?
Burada kimse offside değil.
Yani
Şurada hücum eden takım Fenerbahçe. Doğru değil mi ben yanılmıyorsam?
hı hı.
Evet.
Defans yapan defans yapan takım
Türker Özer.
Be- beyaz olanlar Beşiktaş.
Beşiktaş.
Evet.
Evet ve Fenerbahçeli oyuncu offside bayrağı kalkıyor öyle mi?
Evet. Evet.
He?
Aynen öyleymiş.
Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına ya?
Yani
Hayır bu yan yana da değil. Bura arada dağlar kadar fark var ya.
üç metre var aşağı yukarı işte.
Ya böyle bir şey olmaz ama ya.
Ya bu derbide olduğu için bu kadar hata ya da bu kural bilmemezlik ortaya çıkıyor ama
Gerçekten evet.
Ve ilk defa galiba büyük bir statta oynanıyor maç.
diğer takımlarda da olmuştur bu.
Yani bildiğim kadarıyla
Evet. Yani ulusal
Tabii tabii.
tesislerde oynuyorlar bunlar.
bir kanalda yayınlandı, T R T'de yayınlandı.
Değil mi?
Ne kadar ilgi var tribünlere. Bayağı seyirci gelmiş.
Hayır.
Tebrik ediyoruz gelenleri, ilgi gösterenleri.
Hayır bunu niye Fenerbahçe verdi diye bunu bu yüzden vermiş.
Fenerbahçe özellikle bir de bu bugün e, Dünya Çocuklar Günü mü?
Offside.
Evet.
E, Pasalüks'ten bedava verdi bilet, maç, maçın biletlerinde.
Evet, evet.
Dediğin, dediğin gibi e, stadı da açtı taraftarına.
Ücretsizdi. Çok güzel atmosfer vardı. Evet.
Maçın olmadığı bir, bir haftada yaşansın diye.
Ya bu
Keşke buna özellik olarak bugün de mahsus bugüne özel olarak VAR koysalardı ya.
Gerçi var da çözüm olamıyor ki.
Abi bunu olmaz mı Allah aşkına ya?
<laughs> Yine bir şey olurdu Levent abi.
bir de bir şey kesin olurdu abi.
Var yine çözüm olmadı maalesef Türk futboluna.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi yani? Ama ya Beşiktaş'ın sizin beyaz formalı oyuncu offside'dı doğru.
<laughs> Yardımcı hakem hücum
Ne diyeyim abi?
Ya da bir hakem
yapan tarafı karıştırmış.
Ya ben bir şey sana söyleyeyim.
hocası olsaydı sağ kenarında.
Bak şimdi biz dördümüz gitsek,
Gördü.
İnanılmaz bir şey.
dördümüz gitsek biz bunun eğitimini almadık ama yıllardan beri izliyoruz. Dördümüz yardımcı hakemlik olsa buna bayrak kaldırır mıyız Allah aşkına? Dördümüze kaldırmayız ya.
Aynen.
Ya futbolu izleyen kimse kaldırmaz.
Kaldırmayız. Golü de vermeyiz.
Kaldırmayız ya.
Beşiktaş'ın attığı gol, golü de vermeyiz yani.
Golü de ben, ben mesela ben görsem kuralı bilen bir adam olarak bayrak kaldırırım, gol verme hocam derim ya. Elinden kafayı vuruyor yani.
Şimdi hakemin vücut dilini tekrar söyleyeyim. Fenerbahçeli futbolcular çok emin zaten. Onlar futbolcu olarak kuralı biliyorlar. Hocam gol değil diyorlar. Ne bileyim falan yapıyor. <laughs> İşte top elinden düştü, vurdu, gol oldu. Ben veriyorum golü dedi. Yani aynen böyle bir vücut dili var hakemin. Çok enteresan.
Ya ilginç.
Yani bu kuralları artık bundan sonra daha iyi öğrenirler herhalde diye düşünüyoruz. Çünkü kadın futbolu gelişiyor, ligi gelişiyor.
Yazık.
Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, herkes...
Derbi maça verdikleri
Mesela dünya şampiyonusu vardı izledik ya.
Evet.
derbi maça verdikleri hakeme bak.
Ar- Arkadaşlar kadın futbol diye bakmayın olaya. Hakemler olarak bakın.
Tamam işte onu diyorum.
Tamam, hakemler olarak bakıyoruz
Kadın futbolu
Yani
işte.
gelişirken hakemlerin de gelişmesi lazım.
yani bu bu aynen bu hayır yani bu amatör erkek maçı da olabilirdi, Bal Ligi maçı da olabilirdi,
Orada maç yönetenler. Ha, tabii tabii.
Oralarda da olur.
birincilik maçı da olabilirdi, Süper Lig. Yani bu hakemler
Tabii.
değil mi? Klasman atlayacaklar. Üst liglerde de maç
Evet.
Aslında eskiden e, Gürcan'ın söylediği gibi haklı bir konuya değindi.
yönetecekler yani.
Bayan hakemlerimizin maç yönetme şansları yoktu. İmkanı. Artık bu lig var.
Tabii var.
Artık bayan hakemlerimiz sürekli normal ligde e, maç yönetiyorlar.
Evet.
Yani daha
Erkekler
Ziraat Türkiye,
çok daha
maçlarında da yedi sekiz hakem var.
Ziraat Türkiye Kupası'nda da yönetiyorlar.
çok ha tabii yönetiyorlar ve pratik yapıyorlar.
Hem orta hakem hem yardımcı hakem olarak anlattığımız maçlarda görüyoruz.
Daha fazla pratik yapıyorlar yani bu hataların olmaması gerekir. Geçmişle ilgili olsa şunu yapmamaları gerekir ama ola ki insan unutabilir ama burada iki büyük hata nasıl oluyor ya?
Ziraat Türkiye Kupası maçlarında bayan hakemler kenarda yardımcı
Evet, anlattığımız
Hayır abi.
hakemlik yapıyor, hakemlik yapıyor.
orta hakemlik de yapıyorlar.
Onur bak.
Ama burada şimdi Gürcan abi bir derbi maçta.
Ta, ta, tacı faulü korneri yanlış verirse ama kuralı bileceksin.
Bu inanılmaz
Bu, bu,
Şimdi burada
yani.
yani bu, bu kural abi.
şunu da söyleyelim.
Mesela temin Gürcan diyordu bir şey söyledi. Aklıma geldi söyleyeyim. O Barcelona maçı görüntüsü var mı?
Şey diyorsun, El Clasico.
El Clasico'daki.
Ha, onu veririz.
Abi yani tabii
Ee, verilmeyen penaltıyı mı diyorsunuz?
yani affedersin de
Hava topu kornerden gelen.
Evet evet korner korner.
ben pozisyonu hatırladım.